Büyük bir sanatçıdır.
Kim?
Leonardo da Vinci.
Ne?
Evet.
Leonardo da Vinci.
Evet.
Büyük sanatçı.
Tabii.
Leonardo Da Vinci.
Tabii. Leonardo. Tabii.
Büyük sanatçı.
Tabii. Evet.
Leonardo Da Vinci.
Evet. Leonardo Da Vinci.
Şifresi olan. Büyük sanatçı.
Şifresi. Evet, büyük sanatçı.
Ben ömrümde bu kadar saçma salak bir şey duymadım, kusura bakma.
Olur mu Sinan Bey?
Ben ömrümde bu kadar aptal bir şey duymadım Fahrettin. Ne yapmış lan Leonardo? Ne yapmış Leonardo da Vinci?
Anlattım işte Sinan Bey. Yapmış, resim yapmış, heykel yapmış, icatları var.
Sanatçı mı şimdi bu adam?
Tabii sanatçı.
Sanatçı mı?
Tabii.
Leonardo da Vinci.
Tabii.
Hangi sabah programına katılıyor?
Sabah programına mı?
Hangi sabah programına katılıyor Leonardo da Vinci?
Sabah programına katılamaz.
Hangi sabah programına katılıyor Fahrettin? Ya, he?
Nasıl katılsın? O televizyon yok o zaman. Niye katılsın?
Nerede? Nereli bu?
İtalyan.
İtalyan değil mi?
Evet.
İtalya'da televizyon yok mu şu anda?
Var.
Bir tane kanal söyle.
Rai.
Rai Uno değil mi? Rai Uno.
Evet.
Leonardo da Vinci sanatçı olsaydı Rai Uno'da pazar keyfi sunardı. Sundu mu sunmadı mı?
Oldu adam.
Sundu mu sunmadı mı pazar keyfini?
Sunmadı.
Bizim burada Can Tanıyar kapıdan almadı onu. Ee, kapıdan almadı Leonardo da Vinci, haberin var mı?
Nasıl almasın Sinan Bey?
Leonardo da Vinci Show T V'nin kapısından giremedi içeri.
Yüzyıllar önce yaşadı adam.
O zaman Rai Uno'nun kapısından sokmadı onu Berlusconi.
Nasıl?
Sokmadı kardeşim, sokmadı yani. Bilimsel, şimdi sanat için geçerli olan Leonardo da Vinci'nin A biri ne? Ne A bir parçası ne?
Aa, bir parça mı?
A bir parçası ne? Leonardo da Vinci'nin A bir parçası ne? Ne A bir parçası ne Leonardo da Vinci?
Yok. Yok, yok ki öyle bir şey.
Yok değil mi? Yok mu?
Yok tabii.
Yok değil mi?
Tabii.
Demek ki sanatçı değil. Sanatçının A bir parçası olur. Bak İsmail Y K'ya. A biri ne onun?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Nereden bileyim?
Şapur şupur beni ye ya.
Ha evet.
Şapur şupur beni ye. Bir dakika.
Duymuşum.
İsmail Y K sanatçı mı?
İsmail Y K şarkıcı.
Sanatçı değil mi? İşte sanatçı. Şarkıcı olunca sanatçı olur. Şarkıcı olunca sanatçı olur. Leonardo da Vinci'nin bir tane şarkısı var mı? Var mı yok mu?
Şarkısı niye olsun adamın?
Var mı yok mu?
Dünyaca ünlü tabloları var.
Ya bırak tabloyu, hobi onlar ya. Hobi, hobi. Hobidir. Tablo, resim, hobi.
Hobi olur mu Sinan Bey? Müzeye koyuyorlar.
Lan analarımız, babalarımız bize biz sanatçı olacağız deyince kolunda altın bilezik olsun, hobi olarak yap demedi mi?
Dünya...
Dedi mi demedi mi? Hobidir, resim hobidir. Emeklilik yıllarını dolduracak en iyi uğraştır. Ben sana istersen birkaç tane sanat sayayım. Sayayım sayayım.
Buyurun sayın.
Şarkı.
Şarkı.
Evet.
Bu birin
Başlıca sanat budur. Şov programı.
şov programı mı?
Kadın kuşağı.
Gündüz program. Sanat budur.
Bunlar sanat mı Sinan Bey?
Sanattır tabi. Sanattır tabi. Ben sana burada argümanlarım benim var. Argümanlar, Leonardo da Vinci'nin tablosu kaç sattı lan? Kaç sattı Leonardo da Vinci'nin tablosu?
Satar mı?
Kaç satıyor Leonardo da Vinci'nin tablosu kaç satıyor?
Müzede olur o.
Müzede değil, kaç satıyor? Satılmadığı için alım müzelere konuyor. Müze ne eski püskü eşya yeri? Müze eski püskü eşya yeri değil mi? Müzik müzede durmayacak. Sanatçının eseri müzede durmaz. Müzik markette durur. Rafta durur. Git bakalım müzik markete İsmail Y K kaç satmış?
Olur mu? Ne bileyim.
yedi yüz seksen bin. yedi yüz seksen bin.
O mu oluyor?
Ya sen bu adama bak şimdi bir dakika, sanat dediğin şeyde yaratıcılık olur, bir felsefe olur, bir üretim olur.
Yaratıcı değil mi Mona Lisa?
Yoksa ben zurna mıyım ha?
Bu mu yaratıcı?
Üç aydır düşünüyorum, daha felsefesini yeni buldum bulmadım.
Bunda ne felsefe var Sinan Bey?
Üç aydır düşünüyorum felsefesini. Ne yapmış Leonardo da Vinci? Bir tane kadın çizmiş değil mi?
Dünyaca ünlü.
Dünya ünlü değil mi? Ne o kadının adı?
Mona Lisa.
Mona Lisa değil mi? Ne güldüğü belli, ne ağladığı belli. Gülüyor mu ağlıyor mu? Benzemeyen bir tablo yapmış.
Özelliği o ama onun.
Lan öyle kadın mı var? Kadın var mı öyle kadın var mı?
İç,
Böyle dursun yarısı gülsün yarısı. Ne bu lan? Ne bu, ne yapıyorsun?
o iç dünyası Sinan Bey.
Ama İsmail Y K'ya sen bir baktın mı? Bir tane tutarsızlık yok.
Baktım. Baktım garip garip.
Vodkayı içti kendini dağıttı diyor. Vodkayı içti kendini dağıttı diyor. Üstümü gömleği açtı diyor. Alo baba neredesin sen şerefsiz diyor baba sonra.
Bu mu oluyor?
Bu kadar gerçek şeyler, bu kadar gerçek diyaloglar. Sanattır bu. Bu sanattır. Leonardo da Vinci bir tablo çizmiş, kadın onu da çizememiş. Onu da çizememiş, ben açıkça çizemem, ağzı burnu yamuk. Kadının ağzı yamuk. Kimi gülüyor diyor, kimi ağlıyor diyor. Böyle sanat mı olur ya?
Ressam sanatçı olmuyor mu?
Ya ressam messam değil o adam, ressam değil o adam.
Mucit.
Ya karşında boş adam yok.
Biliyorum ben mucit olduğunu da söyledim.
Sinan Sağaroğlu'yla, Sinan Sağaroğlu'yla tartışıyorsun. Sinan Sağaroğlu'yla bir markayla tartışıyorsun. Anlatabildim mi? Okan Bayülgen'le hile aşı tartışsın. Marka nedir? Marka budur. Marka budur.
Siz misiniz marka?
Ben, sen nesin?
Ben profesör, ben profesör.
Sen nesin lan? İşporta, sen nesin?
Hocayım ben, profesörüm ben.
İşportasın, fasonsun sen.
Nasıl fason ben?
Outlet'sin sen, outlet. Anladın mı? Bir yerinde bir defo var ki seni alan yok.
Ben profesörüm, siz doçentsiniz.
Eee, hadi bırak. Git. Nasıl aldığını biliyoruz profesörlük diplomasını.
Ne demek nasıl aldım?
He. Konuşturma beni şimdi burada. Hadi altında profesör yazsın hayatının bir dönemi, mutlu ol. Leonardo bir tane şarkı yapsın da bizim bütün genç kızlar ellerini böyle böyle yapa yapa söylesin. Oldu mu? Olmadı değil mi? Ama bak, kapına köleyim desen inanır mıyım? Gördün mü? Sanat budur. Sanat kitleleri sürükleyen şeydir. Duvara çizdiğin üç beş tane karalama çocuk boyasıyla yaptığın şey olmaz.
Düşündürüyor mu sizi?
Olmaz. Senin oğlun da duvar boyuyor.
İçinizde?
Hadi o da mı sanatçı?
He?
O, o, o zevkine boyuyor.
Onu siliyorsun, ensesine iki tokat patladı, odaya ceza yollamıyor musun duvar boyadı diye?
Çocuk o ama o.
Çocuk o değil, adam da boyamış, ona niye ensesine? Ayrıca sanatçı kişiliğe sahip olan bir insan saçma sapan esprilerin içinde kendini var etmez. Anlamadın değil mi? Al sana bir örnek.
Anlamadım.
Michelangelo Grayde'yi kullansın, Leonardo da Vinci.
Biri...
Gördün mü? Leonardo da Vinci kullansın diyor. Espri konusu olmuş. Sen bir tane gördün mü Kuşum Aydın'ın bir yere espri konusu olduğunu? Sen bir tane gördün mü İsmail Yakan'ın bir yere espri konusu olduğunu?
Görmedim de ne alakası var?
Ha, sus, sus konuşma. Sonuçta kardeşim en iyi sanatçı Neco'dur.
Niye Neco'dur?
Neco'dur. Buraya çizdim. Neco. Kameradaki arkadaşlar zoom girsin görsün. Neco.
Tamam, adını yazmışsınız Neco'nun.
Neco. Değil mi Neco?
Evet.
İngilizce pronounce edelim. Bu ne harf?
N.
N. Bu ne?
E.
I. Bu ne?
C.
C. Bu ne?
O.
O. Toprağda oku. En iyisi o. Neco. En iyisi o.
Sinan Bey, siz burada
Anladın mı şimdi? Da Vinci şifre mifre hikaye, asıl şifre burada. Asıl şifre bunu çözmekte.
kelime, kelime oyunu yapıyorsunuz.
Asıl şifre bunu çözmekte. Sen Neco'yu hiç yıllardır böyle düşündün mü?
Düşünmedim.
He, düşünmedin değil mi? Bak ben Neco'nun üzerine üç ay kafa yordum. Şifre çıktı ortaya. Neco. En iyisi o. Tamam, en iyisi, en iyi sanatçı Leonardo da Vinci. Tamam. Ne bakıyorsun manda, en iyisi Leonardo da Vinci diyorum. Tamam kalk. Kalk git. Otur. Söyle bir daha.
Leonardo da Vinci.
Ya. Niye? Bu sana. Bık, tamam ne? Tamam. Tamam Leonardo da Vinci. Tamam Leonardo da Vinci tamam. Tamam en iyisi Leonardo da Vinci. Adı bile uymuyor. En iyisi Neco. En iyisi Neco. En iyisi o Neco. Ya kalk tamam Da Vinci kalk. En iyisi Da Vinci kalk. En iyisi Da Vinci tamam kalk. Kalkın. Türk toplumu için çabala dur, çalış dur be. Ömrümü yediniz.